Herkese iyi yıllar diliyorum. Bugün bir Ocak iki bin yirmi üç. Süper bir yıl olur. Allah herkese sağlık ve mutluluk versin ilk önce. Ee, onu temenni ediyorum. Şimdi benim sürekli anlattığım beş yıl kuralı var, beş yıl kuralı var. beş yıl beklemeyen yatırım yapmasın. E, benle çalışmasın en azından e, diye ısrarla söylediğim bir cümle var. Bunun nedenlerini anlatmak istiyorum size. Bu sene önemli bir sene çünkü. Bunu anlatmak istiyorum. Şimdi ilk önce niye bunu çekimi yaptım söyleyeyim. Şimdi şeyin Şener Şen'in bir filmi var. Şener Şen'in filminde e, şey e, bir piyango bileti çıkıyor. Mesut diye Mesut diye yanılmıyorsam bilmiyorum. E, adamcağız diyor ki bakın diyor bende bu bilet yok diyor. Bu bilet bana çıkmadı diyor. Herkes geliyor adamın önüne zorla bir para koyuyor Şener Şen'e. Ondan sonra ya da Namusluydu filmin ismi, tam hatırlamıyorum. Adamcağız diyor ki bakın bana çıkmadı bilet diyor. Bana boşuna para vermeyin diyor. Herkes diyor ki olsun, günü gelince ödersin, günü gelince ödersin. Çünkü insanlar iddia ediyor ee, Şener Şen'e bu bilet sana çıktı sen saklıyorsun diyorlar. En sonunda da Şener Şen çıldırıyor. Ah yeter diyor. Tamam bilet bana çıktı diyor. Verin paraları diyor. Ee, en sonunda paraları alıyor. Ee, galiba kaçıyor. Bilet falan yok ortada. Bu filmi seyreden hatırlayan hatırlar. Gençler hatırlar. Şimdi bu filmdeki konu çok ilginç bir konu. Buna benzer çok şey gördüğüm için bunu anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben ısrarla diyorum ki herkese beş yıldan önce e, al e, bir yatırım yapmak, yani bir paraya ihtiyacı olan benle yatırım yapmasın ya da bana bir şey sormasın, arsa, ev vesaire veya hisse senedi veya başka bir şey. E, ısrarla bunu söylüyorum. Ben bunu söylüyorum ama bunu söylememe rağmen aynı Şener Şen'in filmdeki gibi, yani bilet bende değil arkadaşlar, boşuna bana yollamayın, bana bir borç vermeyin diyorum. Şener Şen öyle diyor <laughs> o filmde çünkü. Ama ısrarla ya boş ver abi sen öyle diyorsun ama biliyoruz biz seni. Ee, sen bize bir kağıt söyle de bir yıl sonra para kazanalım. Ee, ya da bir arsa söyle de bir yıl sonra para kazanalım. Ya da işte bir ev söyle de bir yıl sonra kentsel dönüşüme girsin diye. Ya diyorum bakın arkadaşlar yok öyle bir şey diyorum yani. Bakın ben böyle bir kısa vadeli işlere girmem. İnanmıyorum çünkü elimde istatistikler var. İstatistikler bunu göstermiyor diyorum. Tabii tabii abi diyor sen boş ver diyor. Yine söyle kimse yok aramızda kalsın diyor. Biz biliyoruz seni diyor. Yani aynı Şener Şen'in o filmdeki gibi adam ısrarla bilet bende değil kardeşim diyor. Bana boşuna borç vermeyin diyor. Herkes diyor ki abi al sen parayı boş ver harca parayı günü gelince ödersin <laughs> günü gelince ödersin. Adam illa dürüstçe davranıyor ama kimseye inandıramıyor. En sonunda çıldırıyor. Şimdi ben de bazen çıldırma durumuna geliyorum. Ben ısrarla diyorum ki arkadaşlar bu kadar kısa vadede hiçbir şey belli olmaz Türkiye'de. Yani geçen sene Mark Zuckerberg Metaverse'e girdi. Ondan sonracığıma bir sürü astrolog falan da bu Metaverse çok iyi olacak diye yorumlar yaptı. Adam inanılmaz paralar kaybetti. Yani Mark Zuckerberg gibi adam bile acayip paralar kaybetti. Amazon acayip zararlar etti geçen sene. Rakamlarını görürsünüz. Yani bu kadar büyük zengin adamlar bile yanılabiliyorlar. Yanılmak diye bir şey var, bu birincisi. Tamam mı? Birincisi bu. İkincisi, Türkiye gibi ülkelerde dolar belli süre çok hızlı koşar. Belli süre tutulur, durur.
Devalüasyonlardan sonraki yıllarda e, yavaş gider. E, devalüasyonlardan sonraki e, yıllarda yavaş gider, değer kazanır T L, sonra bir yerde patlar vesaire. Bunları siz öngöremezsiniz. Biz de çoğunlukla göremeyebiliriz. Yani geçen sene ya da iki yıl önce kim diyebilirdi e, Sayın Cumhurbaşkanı faizin e, on ikilerde on üçlerde tutacak, enflasyonun yüzde seksen olacağı yerde? Bunu bilemezsiniz. Bunu bilemezseniz de bu borsanın büyük patlamasını da tahmin edemeyebilirsiniz. Başka şeyleri tahmin edemeyebilirsiniz. Yanılabilirsiniz. Ama uzun vadede elimdeki istatistikler şunu gösteriyor. beş yıl vade deme nedenim o. Bir şey bilerek söylüyorum. beş yıl vadelerde en kötü hatayı bile yapsan, en büyük hatayı bile yapsan, en yanlış yerden bile alsan, gerek konut, gerek borsa, gerek arazide eğer doğru malı alıyorsan, ama böyle boş çayır çimen hikayesi olmayan bir yerden bahsetmiyorum arsa için veya ev için gidip de projeden iki katı fiyatı almıyorsan saçma sapan fiyatlarda, ee, yani bileyim borsa tavan tepeden almıyorsan ya da çok batık bir zombi kağıt gibi dedikleri böyle hiçbir şey olmayan, altyapısı olmayan böyle Hüseyin Export ithalat bilmem ne diye her gün tavan olmuş bir şirketi almıyorsan, gidip de böyle böyle Koç grubu vesaire devlete bağlı şirketleri, Aselsan gibi şirketleri alıyorsan, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani temeli güçlü bir şirket alıyorsanız ve doğru fiyattan da alıyorsanız, bu dediğim süreler zarfında eğer o beş yıl kuralına uyarsanız kitaptaki, mutlaka dolar bazı kar ediyorsunuz. İstatistik bunu gösteriyor. Ben istatistiğe bakarım sadece. Ama bir yıl vadede, iki yıl vadede bunlar olmayabiliyor. Mesela ne olabilir? Bu sene dolar, şimdi yarın Emre Hoca'yla da bunu anlatacağız ama dolar çok düşük baskılandı, yüzde kırk arttı. Altın yüzde otuz sekiz, yüzde kırk arttı yine aynı şekilde. Euro yüzde otuz üç arttı. Şimdi siz bir sene, bu sene müthiş bir arsa alırsınız, müthiş bir ev alırsınız, müthiş bir hisse senedi alabilirsiniz. Bu arada dolar bazında da ev fiyatları iki üçe katladı. Bazı yerlerde hisseler dörde beşe hatta altı yediye katlayan hisseler var. Bunlardan birini alırsınız. Bu şirketler veya bu hisseler veya bu arsalar müthiş olabilir. Ama siz bunu aldıktan sonra bu sene seçimden sonra bir karar verirler, bir devalüasyon olur. Bir anda dolar otuza gider. Sonra aldıktan sonra bana şunu dersiniz. Ya Mert, yüz bin dolar yatırmıştım. En güvenilir şirket bu şirket ya da en güvenilir ev bu ev ya da en güvenilir arsa bu arsa. Benim param yetmiş bine düştü. Ya ben bu işten zarar ettim, siz bu işi bilmiyor musunuz dersiniz. Ben bunları diyeceğinizi görüyorum. Deme olasılığınız olduğunu da biliyorum. Hayatın gerçeğinde de bunlar var. Romantik olup da böyle saçma sapan hayaller kurup da e, bu şekilde yatırım yapmayın diye uyarıyorum sizi. Mutlaka arada böyle dönemler olabilir. Özellikle doların bu kadar e, baskılandığı bir dönemde dolar bir gün, iki yıl sonra olur, üç yıl sonra olur, bir yıl sonra olur. Böyle bir şey yaptığında siz dolar bazı anlık zararlar edebilirsiniz eğer yanlış yerden alırsanız. Veya o proje arazi işinde mesela e, o yüzden tutturuyorum beş yıl diye. Aldığınız proje yavaş ilerler. Bir organize sanayi bölgesi vardır. Vardı mesela Sakarya Feriz'de şu an fiyatlar işte iki yüz iki yüz ellilere kadar çıktı. Hatta bir ara üç yüz üç yüz elli gördü. E, şu an biraz düştü. E, kırk liraydı bundan bir buçuk yıl önce. Ondan iki yıl önce yedi liraydı. Ondan sonra bir burada organize o sanayi olmayacak diye dava açıldı köylüler tarafından. Bir buçuk yıl neredeyse fiyatlar sabit kaldı. Sonra bir anda fırladı gitti. Bakın bir buçuk yıl siz orada aldığınız mı dolar bazı küllen zarardasınız.
Diyorsunuz ki Mert Bey biz battık, bittik, zarar ettik, nasıl böyle kötü bir yatırım yaptık? Veya aynı şekilde hep söylüyorum, Esenyurt'ta, Beylikdüzü'nde evler yüz bin liraydı. Bundan iki yıl önce bir artı sıfır evler, gidin araştırın. dört yıl boyunca kıpırdamadan durdu. Kimse yüzüne bakmadı. Aynı ev şu anda bir milyon liralara çıktı bir anda. O zaman da dolar bazı yirmi bin dolar, otuz bin dolar alanlar paraları on bin dolara düştü diye bu evler rezalet, acayip zarar ettik vesaire dedi. Aynı şekilde geçen sene Amerikan borsasından on altı binden alanlar en iyi markaları Amazon gibi, Tesla gibi parasının yarısını kaybetti. Dolar bazı şu an acayip zarardalar. Dolayısıyla böyle kısa vadeli işlerde mutlaka zarar edebilirsiniz. Mutlaka yanılabilirsiniz. Ben kesin yanılacağıma inanıyorum. O yüzden de diyorum ki inanmıyorum bana. Bana böyle şeyler sormayın diyorum. Yani bana bir yıl sonra, bu yıl sonra ne olur? Bir yıl sonra do, do, ha, T L bazında kazanırsınız. Enflasyon olduğu için T L bazında kazanırsınız. Bugün yüz bin liraya aldığınız arsa veya ev veya e, hisse senedi, batık bir hisse senedi ise tekrar söylüyorum, düzgün bir senetse e, yüz bin lira ise yüz on yüz yirmi olabilir. Ama enflasyon yüzde elli olursa siz yüzde otuz kaybedebilirsiniz. Veya dolar bir anda ikiye atlarsa siz bir anda dolar bazında para kaybedebilirsiniz. Geçen sene olmadı. O yüzden çok tutturduk. Herkes şimdi inanılmaz bir teveccüh gösteriyor. Abi sen böyle diyorsun ama her sene tutturuyorsun vesaire. iki üç yıldır başka şeylere tutturduk. Yani her sene tutturduk diye tutturacağız diye bir şey yok. Kısa vadeyi tutturacağım diye bir şey yok. Çünkü bilemem. Bir Cumhurbaşkanı'nın kararnamesi çıkar. Dediğim olacaktır ama zamana yayılabilir. Yani iki yıl sonra olur, üç yıl sonra olur. Ya da bir organize sanayi bölgesi ya da bir konut imarı genişleyecek bir bölge vardır. Orada bir karar çıkar, iptal olur. Yürütmeyi durdururlar. iki üç yıl sürebilir. Bazen dört beş yıl sürebiliyor. Bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla yatırım yaparken böyle bir yıl sonra yüzde yüz kazanmak için bilmem ne için girmeyin bu işlere. Ben o yüzden bana dürüstçe söylüyorum ya. Yani o Şener Şen'in filmindeki gibi yani namusluymuş namussuz diyorlar ya. Aynen öyle, ben namusluyum namussuzum yani. <laughs> Tamam tövbe yarabbim. Yani diyorum ki ya ne olur beş yıl e, vadeli al, tutacak paranız yoksa e, para istemiyorum, pul istemiyorum sizden. İlla bana yatırım yapın demiyorum. Piyasada bin tane şirket var. Bin tane internette ilan var. Bin tane bir yılda para kazandırırım, üç ayda para kazandırırım, yarın sabah para kazandırırım diyen insan var ve bazıları da belki de kazandıracaklar. Ben de olabilme ihtimalini görüyorum ama olmama ihtimalinde mahcup olmak istemiyorum. İstatistik olarak, çünkü benim hayatım istatistik. Yani geçen sene bir sürü insanı aldırmışım. Ee, ev dolar bazı yüzde yüz yapmış, yüzde iki yüz yapmış. Bazılarının e, döve döve zorla aldırmışım. <laughs> Yalvar yakar böyle e, arsa bire üç bire dört yapmış dolar bazı. Şimdi ama bu her sene olacak diye bir şey yok. Bu şanstır. Dolar düşük kalmıştır. E, piyasa uçmuştur. Bundandır. Kısa vadede bir şey diyemem. Çünkü kısa vadede bir şeyler değişmiyor. Yani borsada da öyle mesela. Alırsınız iki ay sonra şirket gider ama bu senin için şansınızdır. İki ayda şirket bir şey değiştirmez ama bir yıl iki yılda şirket büyük bir ihale alır. İşte büyük bir bedelsiz sermaye arttırma haberi gelir veya ne bileyim işte büyük bir ortaklık gelir. Ne bileyim işte satış olur. E bakın bir hikaye vardır, gerçek bir şey vardır. Uçar gider. Buna bir şey demiyorum.
Ya da ne bileyim bir işte aldığınız bir yerde bir fabrika gelir. Sanayi fabrikası olur, oralara imar gelişir veya istihdam gelir. Olabilir. Veya sit alanıdır, sit kalkar, bunlar olabilir. Beykoz'da bir bölge vardır mesela. on yıldır imara açılacaktı. üç yüz liralarda yıllarca durdu durdu durdu. Alan herkes böyle artık gına girdi, beddua etti böyle. Sattı, şimdi uçtu, gitti fiyatlar. Ee, yani şimdi anlatabildim mi? Bazen sizin öngöremediğiniz şeyler olur. Özellikle arazi yatırımında. Bak borsa yatırımının için de geçerli bu. Arazi yatırımında da geçerli. Bütün yatırımlarda ama özellikle arazide daha da çok esas uzmanlık alanım olduğu için rica ediyorum. beş yıl tutamayacağınız parayla almayın. T L bazında mutlaka bir şey kazanırsınız ama sonra dolar bazında, Bitcoin bazında, bir de şimdi öyle bir şey de var. Bitcoin artmadığı zaman dolar bazı bakılıyor. Dolar arttığı zaman Bitcoin bazı, az artarsa Bitcoin bazı bakılıyor. Ee, yani herkes ya da ne bileyim dolar durduğu zaman bu sefer enflasyon bazı bakılıyor. Yani herkes böyle en çok artana bakıyor, diyor ki bu sene en çok bu artmış, benimki niye bu kadar artmadı? Bunları diyebilirsiniz. Bunları dememeniz için bana ben dürüstçe diyorum ki ben altı ayda, bir yılda, iki yılda o bölgede olacak şeylerin hızlı biteceğini ve sizin yerinizin bir anda uçacağını öngöremiyorum. Öngöremem. Ama beş yıl deme nedenim o, bir şey bilerek söylüyorum. O bölgelerde e, imar genişlemeleri vesaire oluyor, bilmem ne oluyor e, veya projeler bitiyor veya bir fabrika geliyor veya o şirket iyiyse mutlaka o bedelsiz haberini açıklıyor veya sermaye artırımını yapıyor veya işte ne bileyim temettüler vermeye başlıyor. Yani veya o doların o patlaması dönemi patlasa bile sonra tekrardan dolar normale dönüyor. Yani geçen sene on sekizden alan adam o dönemde bir hisse senedi aldıysa çok acayip para kazandı. Ama ondan önceki iki üç yıl içinde aldıysa da acayip para kaybetti. Bu sarkaç deniyor. Bu sarkaçları eğer yanlış yakalarsanız e, ve her seferinde yanlış yere oturursanız çok zarar edersiniz. Yani on sekizden dolar alıp on ikiden doları satarsanız, tepeden ev alıp bunalıma girip tepeden evi satarsanız, ondan sonra da iki bin on altıda tepe fiyattan ev alıp iki bin on dokuzda tepe fiyattan satarsanız dört yüz bin dolar alan ev yüz elli bin dolara düştü. Satarsanız, borsa en zirvedeyken alıp işte Sasa'yı yüz seksenlerden alıp sonra yüz onlardan canı cehenneme diye batar, satarsanız, sonra kriptoya girip altmış beşten alıp sonra canı cehenneme diye on dokuzdan satarsanız bütün paranızı böyle pul edersiniz. yüz bin liranız seksene düşer, seksenin altmışa düşer, altmış yirmiye düşer, en sonu sıfırlarsınız. Ama bir yerde durursanız, tekrar söylüyorum, bu beş yıl kuralı nedeni budur. İstatistikler şunu gösteriyor ki beş yılda mutlaka en kötü yatırımı bile yapsanız, en tepede hisseyi de alsanız eğer iyi bir şirketse, e, gösterdim şimdi size geçen, yani iki bin yılında e, geçen bir tane şimdi sözcü yazarı böyle yazmış. E, tabii o çok böyle siyaset konuştuğu için böyle e, rasyonel konuşmuyor. Onun tek derdi siyaset. E, demiş ki işte borsada para kazanılmaz falan filan. O zaman kaç dolardı, bugün kaç dolar? Tabii o rakamları manipüle ederek söylemiş. Doğru değil tabii o. Çünkü onlar yıllardan beri dolar çok kazandırıyor diye insanlar dolar aldırıyor böyle. Aslında dolar molar artmıyor enflasyonun alt, üzerinde ama işte boş konuşuyorlar onlar bazen. Ee, ya da rasyonel konuşmuyorlar veya içlerinden geldiği gibi konuşuyorlar. Mesela orada yanlış iki bin iki yılında Eğer en tepeden, bakın en tepeden borsada hisse senedi bile alsaydınız, eğer doğru şirket alırsanız, bugün benim o listede arada yolladığım Ege Endüstri, Tüpraş, Aselsan gibi bazıları beş yüz kat, bazıları bin kat kazandı. E, dolar aynı dönemde on iki kazandı, on iki kat arttı. Bunlar üç yüz dört yüz kat dolar bazı artmış. Şimdi bu tarafı anlatmıyorlar insanlara. E, ama tabii kötü kağıtları alırsanız, batık kağıtları alırsanız zarar edersiniz. Ama demek istediğim umarım anlatabiliyorumdur. Yani kısa vadelerde bugünden yarına ben size geleceği öngöremem. Türkiye'deki seçim sonunu öngöremem. Seçim sonundan sonra uygulanacak iktisat politikasını öngöremem. O zaman dolara ne yapacaklarını bir öngöremem. Benim tek öngörebildiğim, tamam, uzun vadede bugün yarın sabah en kötü senaryo bile olsa, dolar devalüasyon bile olsa, dolar otuz lira bile olsa, tamam, seçimden sonra çok kötü bir koalisyon çıktı, kavga ettiler işte böyle hepsi, e, bütün A K P, C H P bilmem ne, e, dolar otuz lira bile olsa, ki oldu doksan dokuzda yaşadık bunu, yirmi sekiz Şubat'ı yaşadık, e, iki bin birde yaşadık. O gün o şirketi tepeden bile alsanız beş yıl beklediğinizde dolar otuz liradan otuz beş kırka kadar gidiyor, böyle yataya geçiyor ondan sonra aynı on sekizde durduğu gibi böyle bir yerde yataya geçiyor. Ve o fiyatlar tekrardan aldığınız şirketler, evler falan o doların üzerine çıkıyor tepe tepe. Ama bir yılda değil, beş, üç, dört, beş yılda, belki altıncı yılda. Genelde beş yılda oluyor. Dolayısıyla bunu bilerek yatırım yapın. Bunu yüz kez söylüyorum ama hala bana e, yine bugün de şeyde bu yıl işte dolar bazı nereden kazanırız? Geçen sene dolar bazı kazandık, ondan önce kazandık falan filan. Dolar bazı kazanmanın garantisi yoktur. Doları biz belirleyemeyiz. Doları hükümetin politikaları belirler, başka şeyler belirler. Dolayısıyla kısa vadelerde, arada devalüasyonlarda siz dolar bazı zarar edebilirsiniz. E, projeler bitmez, gecikir. İşte bir otoban projesi vardır, gecikir, askıya alınır veya bilmem ne vardır, gecikir. O gecikmeler olduğunda sizin aldığınız yerler durabilir. Böyle gitse herkes kazanır arkadaşlar. Hep anlattığım şey, lineer gitse dünyada borsalarda herkes kazanır. Arsadan da herkes kazanır. Her şeyden herkes kazanır. Ama zorluk şu, arada böyle duracak, arada böyle yataya gidecek ve siz sıkılacaksınız. Sizi bezdirecekler, elinize alacak, elinizden alacaklar. Bir bölge vardı Arnavutköy'de. Bu havalimanı yapılmadan önce imar olan yerlerin beş kat imarını üç kata düşürdüler. İnsanlar canı cehenneme, buradan hiçbir şey olmaz dedi. Herkes burada bir şey olmayacak dedi. İnsanlar oradaki yerlerini üç kuruşa sattılar. Sonra uçtu gitti oraları bin iki bin liralara, imarlar büyüdü falan filan, bambaşka şeyler oldu. Hayatın kuralı, hep söylüyorum, tek bekleyen çorbayı içer. Sabrı olmayan insanlar ne borsaya ne bu yatırımlara girmesin. Para kazanmanın kuralı sabır, sabırdır. Ee, Warren Buffett'ın dediği gibi borsa, ben bunu araziyi de koyuyorum. Arazi işi ve borsa e, sabırsız yatırımcıdan parayı sabırlı insanlara aktaran bir yatırım aracıdır. Ben Türk Hava Yolları alırken de internette, Instagram'da paylaşırken de pandemi vardı. sekiz buçuk liraydı. Bir buçuk yıl boyunca herkes güldü. Pandemi var, gitmiyor senin kağıt, gitmiyor senin kağıt, ne oldu dediler. Sonra bugün yüz kırk liralara geldi. Ya bunu diyecekler, bunu diyecekler, diyecekler, diyecekler. Bunu altın içinde diyecekler, bilmem ne içinde diyecekler. Her sene bu sarkaçlar devam eder böyle. Bu sene en az artanlar neyse onlara dikkat edin. Ee, onu zaten yarın Emre Hoca ile büyük ihtimalle konuşuruz. Ee, onların daha çok artma ihtimali daha yüksek. Tamam. Bu hep böyle olmuş. Yani bu sene borsa acayip artmış dolar bazında. Bir dahaki sene iki bin yirmi dördün başında ben borsanın bir bu kadar daha artma ihtimalini çok zor görüyorum.
Ee, aynı şekilde dolar ve altın çok az artmış. Onların da bir bu kadar az artma ihtimalini de az görüyorum. Tamam mı? Bu hep böyledir. Geçen sene en çok artan bir dahaki sene az artar. Geçen sene az artan da çok artar. Yıllardan beri bu, bu böyle olmuştur. İstatistik böyle bir şey. Bu nedenden dolayı da arazi işinde ve diğer gayrimenkul işinde kentsel dönüşüme uygun yer bir müşteriye sunduk. Bir yılda dönüşüme girdi. iki yüz elli üç yüz lira aldığı yer inanılmaz üç milyon para oldu şu anda. Dua ediyor. Bir de üzerine piyasa uçtu gitti. E arkadaşlar bu her sene olmaz. Bunlar arada olur. Dolayısıyla buna güvenerek yatırım yapılmaz. Aa, aynı film yine Mert Bey siz diyorsanız veya bilmem ne yapalım falan. Yok öyle bir şey. Bakın sorumluluk sizde ve ben inanmıyorum diyorum böyle bir şey olabileceğine. beş yılda mı olacağına inanıyorum. beş yılda alacağınız yer ee, dolar bazı kentsel dönüşüme de girer, yıkılır. Çünkü projenin altyapısı vardır. Biliyoruz bir şeyler, araştırıyoruz. Ee, veya ne bileyim e, işte o proje orada başka bir şey vardır. Arazide imara geçme ihtimali olan bir yerdir. İmar genişlemesi olma ihtimali olur. Bunların hepsi olabilir. Aynı şekilde hissenin bedelsiz haberi gelebilir. Hepsi olabilir. Ama bu kadar kısa zamanlarda bunu istiyorum diyorsanız rica ederim. Benle çalışmayın. E, lütfen size mahcup olmak istemiyorum. E, yalan söyleyerek iş yapmak istemiyorum. E, dürüst olarak çalışmak istiyorum. Dürüst olarak devam etmek istiyorum. E, bunun nedeni de yine diyorum sizi çok sevdiğimden değil, e, vicdanlı bir insan olduğum için de değil. Öyleyim ama ticarette öyle bir şey olmaz. Güven olma, güven, güvenmeyin bana. Ben bunu e, kendim vicdanlı insan olabilirim özel hayatımda, o ayrı bir şey ama ben bunu tamamen e, itibarı kaybetmemek için, e, gelecekte daha güzel işler yapabilmek için, daha kalıcı olabilmek için e, kitabımda yazdığım gibi en büyük hile dürüstlüktür ilkesiyle dürüst olarak size bunu söyleyerek e, daha az kazanmayı göze alıyorum, daha az müşteriyi göze alıyorum, daha az iş yapmayı göze alıyorum. Ama gün sonunda da ya bu adam bize zaten bunu demiş demenizi istiyorum. Yani iki yıl sonra benim karşıma biri gelip de e, bir arsa, bir ev bilmem ne aldığında e, ya üç yüz bin dolar yatırmıştım, iki yüz elli bin dolar dediğinde olabilir kardeşim diyeceğim, bakın net söylüyorum ya, ben de çalışmayayım. <laughs> Daha nasıl diyeyim ya, olabilir, devalüasyon oldu, yakalayamazsın devalüasyonu o yıl hemen. Ama ondan sonraki iki üç yıl içinde mutlaka yakalıyorsun. Ama beş yılı bitirdin mi? O proje veya bir arsa aldın. O pro- diyor ki bana ya işte ama bu proje daha bitmedi. Niye bitmedi? Bir yıl sonra. Yani yemin ederim size Excel'i olan e, ve üç ayda bir, bu bir kişi de değil yani beş yüz kişi falan var artık, çıldırıyorum yani bazen. E, o Excel'ini yollayıp Mert Bey sizce bizim yer ne kadar olmuştur diye Excel'deki böyle on tane arsasını veya evini fiyatlandırmak için yollayanlar oluyor. Yani üç ayda bir borsa gibi böyle fiyat yazalım istiyor. Böyle bugün yeriniz şu kadar oldu. Fiyatı yüzde iki arttı. Artık bazısında dalga geçmek için, çünkü sinirim bozuluyor. Şu diyorum yani size sevdiğim insanlarsa, tanıdığım insanlarsa diyorum abi diyorum bak sen yüzde sıfır nokta sıfır iki arttı bugün diyorum, rahat ol diyorum. Likit fon gibi her gün artıyor gibi düşün yani diyorum. Yani bu çünkü böyle bir şey değil. Anlatabildim mi? Böyle durur durur bir anda patlar. Bazen alırsınız aylarca durabilir. Tekrar söylüyorum. E bunları baştan söylüyor muyum? Söylüyorum. Buna uygun değilseniz, tez canlıysanız, aşırı kumar dürtünüz varsa, aşırı alt satçıysanız, var öyle insanlar. Lütfen çalışmayın. beş yıl tutmayacağınız parayla arazi yatırımı yapmayın. beş yıl bile az da Hani yine ben üzülmeyin diye beş yıl diyorum. Çünkü beş yıl sonra belki e, para kazanıyorsunuz ama sattıktan sonra yerine koyamıyorsunuz. Geçen sene çok yakın arkadaşlarım bir sürü yeri acayip güzel karla sattım diye seviniyorlar. Şu an yerine koyamıyorlar. Ne oldu? Para mı kazandınız? Kazanmadınız. Bakın son bir şey daha anlatacağım. E, bu işi yapanlar bilir. Böyle dönemlerde, böyle yatay giden dönemlerde emlakçılar bu işi yapanlar alsat yapar. Alsat yaparken para kazanıyor gibi hissederler. Ne olur? bir milyon liranız iki milyon olur. Oh çok alsat yaptım dersiniz. Ondan sonra bir kopar piyasa. Biz bunu iki bin birde yaşamıştım ben. iki bin yılında mı iki bin birde mi ne? Halkalı bir ev vardı. Aldık sattık aldık sattık. dokuz bine aldık on bine sattık dokuz bine sattık on bine aldık falan. Çok güzel para kazandık dedik. Sonra bir koptu fiyatlar. seksen bin liralara çıktı. Bizim elimizdeki para pul oldu. Ee, bu işi yapanlar da böyle alsat yaparak para kazandığını zannedenler arsada da oluyor bu evde de. O kısa vadede paranız çoğalıyor. bir milyonunuz iki milyon oluyor. Ama sonra bir bakıyorsunuz beş tane ev paranız üçe düşmüş oluyor. Aa ben çok para kazandım. iki milyon oldu. Aynı evin beş tane alıyordun, üç tane alabiliyorsun. Aynı şekilde arsam on dönümse aldım sattım aldım sattım çok para kazandım ama şu an yedi dönüm alamıyorum diyorsun. Çünkü duruyor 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 bir anda patlıyor. Dolayısıyla bu durma dönemlerinde, uçağın taks dönemlerinde tek yapacağınız şey tutup beklemektir. Ve tam tersine imkanınız varsa düştükçe almaktır. İşte yurt dışı borsalar diyoruz mesela bir yılda acayip düşmüştü otuz otuz beş Amazon bilmem ne üçte bir fiyata. Bu belki bir yıl daha böyle kolay gidebilir. Belki sekiz ay daha böyle gidebilir. Arada bunlar durduğunda veya altın duruyor arada. Durduğunda alacaksınız. Gümüş durduğunda alacaksınız. Duruyorsa alacaksınız ve bir noktada patladığında da para kazanacaksınız. Ama bu sarkaçlar böyle bir yıl olsa herkes kazanır. üç ay olsa herkes kazanır. Bazen iki üç yıllık sarkaçlar oluyor. Bazen beş yıl. İşte beş yıl deme nedenim o istatistik olarak ama beş yılda hepsi tarihi zirvelerine geçiyor dolar bazı. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden rica ediyorum beş yıldan önce bir şey alıp satmayı düşünüyorsanız benimle çalışmayın. Ha bir de bir konu daha var tabii, vergi konusu. beş yılı geçtiğinde vergi de biliyorsunuz devlet muafsınız. O açıdan da mesela çok önemli. otuz bine bir aldığınız ev yarın gün bir milyona satabiliyorsunuz. beş yılı geçtiğinde vergiden de muaf oluyorsunuz. Bu da çok büyük avantaj sağlıyor size. Arazide de aynı şekilde keza geçerli. Ama öbür türlü al sat yaptığınızda verginin yüzde otuz beşini ödemek zorundasınız. Ee, gibi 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 bir sürü nedenden dolayı şu beş yıldan önce al sat yapacaksanız benimle çalışmayın. Bunu dürüstçe söylüyorum. Mahcup olmayayım. Dolar ne olur, bitcoin ne olur, bir şey ne olur. Uçar gider sonra zarar eder bilirsiniz kısa vadeler. Kısa vadeyi ben öngöremem. Kısa vadeyi bir sürü öngören üç ayda çok kazandırırım, bir yılda çok kazandırırım, iki yılda çok kazandırırım diyenler vardır mutlaka. Onlarla çalışın diyorum. Yani bu kadar dürüstçe söylüyorum. Ee, aynı o Şener Şen'in filmindeki gibi ben diyorum ki bak yapamam diyorum, olmaz diyorum. Bana gelip de ya olur abi sen boş ver, sen biliyorsun bu işi. Sen yaparsın yaparsın, hadi al bize, hadi al bize deyip almayın. Sonra ondan sonra <laughs> bir buçuk yıl sonra olmayacak, iki yıl sonra olmayacak diyeceksiniz ki ya namusluymuş namussuz. Gerçekten doğruyu söylemiş bize, haklıymış.
Çünkü filmde öyle oluyor. Adamda bilet çıkmamış. Şener Şen'e bilet. Adam en sonunda <laughs> herkesten parayı alıyor alıyor. İnandıramıyor çünkü biletin çıkmadığını. En sonunda e, bilet herkesten para şey alıyor. Ondan sonra e, diyorlar hadi paramızı ver. E, bilet bana çıkmadı ki ben size söylemiştim sahiden diyor. Dolayısıyla lütfen insanların e, dediklerini dört kulağıyla dinleyin. Bir insan size bir şeyi dürüstçe anlatıyorsa e, o şekilde çalışın ya da hiç çalışmayın. beş yıldan önce kar, zarar her şey olabilir. Projeler gecikebilir, projeler iptal olabilir. Lütfen e, ona göre yatırımınızı yapın. Bütün yatırımlar için geçerlidir. Bir yıl diyorsanız garanti yatırım yapacağınız tek bir şey var. Bankaya koyacaksınız. Bir yılda altın bile bakın. Altın değil mi? İsmi altın yani. Altın değil mi? Altın gibi kalbi var derler. Altın gibi insan derler. Altın bile en güvenli liman dediğiniz en güvenli liman bu sene paranızı yüzde altmış, yüzde yetmiş eritti ya. Aynı evin yarısını alıyor. Altın bu kadar hata yaparken, Amazon, Apple yarıya düşmüşken biz mi hata yapmayacağız arkadaşlar? İnsanız yani. Lütfen rica ediyorum. beş yıl kuralını unutmayın. beş yıldan önce çalışmayın benimle. Tutunmayacaksanız. Sevgi ve saygılar. Mahcup olmayalım. Aman Ali Rıza Bey, aramız bozulmasın. Hayat felsefem bu. Aramız bozulmasın.